Ben Osmaniye ili Sumbas Gafarlı Köyü Terelik Mahallesi'nden Selahattin Akkur. Buradaki meşe Allah yazılı diye ben bu evi buraya yaptırdım.
Evet.
Ve burada normal olarak seksen yüz yaşında tahminen yapalı da otuz seneyi geçti. Ve her gelen bakıyor burada, çok dikkat çekiyor Allah yazılı diye.
Bu ağacın için evimizi buraya yaptık. Çok sevdik gölgesi için. Bize de huzur veriyor gölgesi. Mutlu oluyoruz. Gelen geçenin de çok dikkatini çekiyor.
Evet.
Yani bunun da ileriye dönük e, nasıl söyleyeyim yani etrafının böyle güzel olmasını, yapılmasını çok istiyorum ama elim, evet koruma altına alınması için ya daha güzel olsun buralar, bir çeşme yapalım.
Yani koruma altına mı alınsın?
Gelenimiz, gidenimiz, misafirimiz otursun diye çok istiyor ama imkanımız el vermiyor. O yüzden böyle bekliyoruz ama gene de inşallah bir güzel bir şeye kavuşur bunun dibi de.
Benim amcamın evi bu. Bu misal bu meşe nenem de bize böyle anlatırdı büyüklüğünü.
Bunun başında çok çardak
Misal
Evet.
yapılmış, yapmış büyüklerimiz.
yılların bir ağacı en aşağı bir iki yüz sene,
Babam dahi yaptı bu ağacın başını.
evet öyle bir şey var.
Allah yazısı etkiliyor mu sizi? Nasıl oluyor?
Ya tabii ki bizi o Allah yazısı da etkiliyor.